Selamlar arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte on dört K elmas harcama videosuyla karşınızdayım. Şu an hesabı geliştirmeye çalışacağız. Biraz daha uğraşacağız arkadaşlar. Direkt abi hiç düşünmeden. Direkt şurayı max yapacağım. Burada altı yüz alınıyor mu ya? altı yüzmüş. Abi altı yüz. altı yüz alacağım. Şöyle bir karavana gelelim. Burayı çevirmiş arkadaş. Aynen on dört bin. Burayı çevirmiş. O yüzden burayı çeviremeyeceğiz. Puan ödülünde bin yapmış. Şuraya kadar gelmiş. Neredeyse bunu alacak zaten. Gayet güzel. Okey. Şimdi yapacağımız temel şey nedir abi? Şu kutular abi alabildiğince, bunları alabildiğince bunları alacağız. Çünkü bunlar çok önemli şu an. Ee, ama ondan önce bir eser bakmak istiyorum hesaba. Eser çünkü çok önemli şu an. Anladım. Özellikle üç üç özellikli bir şey bulsam. Şu anlık üç özellikli bir şey gayet okey olur bence. Zaten şu an şeyler de yüksek olmadığı için bir tane üç özellikli. Abi sen çok güzelsin ya. üç iki K'ya. Seni alalım abi. Aldım. Gelsin hemen. Gel bakalım. Gel gel. Bekliyor muyduk ya? Ben onu tam hatırlamıyorum da. Beklememiz lazım doğru. Bunu arz talep şeyi var. Bir dakika, birazdan bakarız ona. Şimdi ben direkt geliyorum abi. Direkt bunu maxlayacağım abi ya. Sıkıntı yok. Max. Bas. bin tane verdi abi. Bakayım bin taneden hiç yazdı mı? Yok, sistemde hiç yazmadıysa demek ki fazla bir şey gelmemiştir. Birazdan buna yine bakarız. Şimdi bunu nereden harcayacağız? Şu an oyun bug'da olduğu için şuraya geliyoruz abi. Şuradan harcıyoruz zaten. Şöyle iki günlük giriş ödülümüzü alalım. Ödeme çarkında on altı tane hakkımız var. Tek tek. Şunu çıkarsam on taneli bastım. Ne çıktı? Abi bir nane çıkmadı deme. on da on defa çevirdim. on defa çevirdim. Bakayım, ilahi ışık, ilahi ışık boş. Potansiyel. Abi potansiyel ilahi ışık, potansiyel ilahi ışık. Yani bir tane şu ağzına sıçtığımın şeyinden vermedi. Yok. Yok abi, vermedi ya.
Şöyle ödeme bölümüne geri girdim. Kule Kralı ödülünü almamış. Burası biraz karmaşık olduğu için şaşırması gayet normal. İki tane bakım telafisi var. Onları da alalım. Şimdi şunları da alayım. Ha, bunları daha yapmamış. Bunları alalım. Basabildiğimiz kadar abi. Basabildiğimiz kadar. Bas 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 bas. Bin tane var abi. Bin tane. Şöyle boyuna basıyorum. Bitmesi bir yıl sürecek ama basacağım abi. Şöyle bas. Devam devam devam. Daha dokuz yüzlerdeyim. <laughs> Yüksek ihtimal onu on iki bin biz yapacağız gibi geliyor da. Yok olmaz da yaklaştırırım yani. Yarın yaptırırız. Basıyorum. beş yüze gelince bekleyeceğim. Bas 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 bas. Basabildiğimiz kadar. Ne verse bakın arkadaşlar, bir de buradan e, labirent parası da veriyor. Bunu da unutmamak lazım. Labirent parası çok önemli şu an. Çünkü bu hesap birkaç gün geriden geliyor ve her her seferinde yirmi vermesi. Ya benim buradan minimum bin bin beş yüz tane labirent parası alacağım anlama geliyor. Gayet okey yani. Basıyoruz. Bayağıdır basıyorum. Parmağım yoruldu. Tamam. Bir bakalım ne kadar oldu. Takas hesaplarına girmek istiyorum. Bunlar nereye gitti lan? Abi ben basıyorum da çantada yer yok. Tamam, çantada yer yok. İyi, bu, bu güzel oldu. Hmm. Abi herifte elmas var ama harcamıyor ya, şaka gibi. bin dört yüz tane olmuş. on tane bundan var. Aç gitsin. otuz altı tane de şeyden olmuş. Hepsini al dedim. Kaç tane oldu lan o takas parçasından? Bayağı bildiğin böyle boyuna yüz otuz dokuz tane olmuş abi. yüz otuz dokuz tane. Şimdi girdim. Ben zaten o seti kesin çekeceğim ona. O set garanti. Oyun dondu lan. Tamam, kendine gel, sakin ol, tamam. Tamam. Öncelikle değneği aldım. Abi hepsini alacağım bu arada. Hani demeyin niye onu bunu aldın. Hepsini alacağım. Hiç sıkıntı yok. Hepsini alacağımız için sıkıntı yok. Direkt seti olsun. Zaten arkadaş elmas yatırıyor. Yani sorun değil. Biz ona, ben ona şeyi garanti edeceğim. Zaten şu an arkadan geliyor arkadaşlar. O yüzden mesela ona her gün Kral Kabus attıracağım. Ki yetişene kadar altmış beş seviye olduğu zaman hani bu harcamanın ne kadar önemli olduğunu göreceksiniz. Zaten onun da videosunu yapacağım altmış beş seviye olduğu zaman. Deli gibi abi şey alacak bu hesap. Oradan deli gibi bir S G alacak. Bu arada sınıra geleceğiz. iki yüz kırk defa tek açabiliyormuşuz. Onun sınırına geldik neredeyse. Basıyoruz.
Yani iki yüz kırk taneden sonra açamıyormuşsunuz. Bu arada abi deli gibi bastığım için bakın şurası da yükseldi. Sırf o kadar bastım ki. Tamam, sona geleceğiz. Geldik. Tamam, daha da basamıyoruz. Tamam, daha da basamıyormuşuz. yüz yirmi tane oldu. Ee, sana kırk beş versem. Bir de sana şunu alsam. Tamam. Şu seti giyelim. Seti giyelim abi. Gel buraya. Şu seti bir arıtmak da istiyorum hemen seri bir şekilde. Abi bana yüksek ver ya. Gözünü seveyim, yüksek gel. Kask yüksek gel. Kask da yüksek gelmedi. Sırt. Tamam, bu, bu neyse idare eder. Hele bir Rum mührü varmış. Bas. Onur varmış. Bas. Hiç affetme. Aa, onur seviyesi düşük çünkü şey. Tamam, şimdi basabiliyor muyuz? Ha, tamam, şimdi basabiliriz. seksen beş K olduk. Onur seviyesini yükseltelim. Yani neyse, o, onu, o yükselsin. Onun bileceği bir şey. bin sekiz yüz olmuş. beş seviye taş düşürdüm. Gayet okey. Şunu da bastım. yüz yetmiş dokuz tane daha var. Şundan üç yüz seksen tane olmuş. Oha. on, otuz tane, bir tane binek basalım. Bismillah. Abi onluk verdi ya. Şaka mısın? Abi onluk binek ne ya? Adam akıllı bir binek vermedi resmen. Şaka gibi. Hele bir geleyim. Biraz kasıyor oyun. Oyun kasması gerçekten sıkıntı. Abi sen nasıl kasabiliyorsun ya? Gözünü seveyim. Şunu taktım. Abi üç yüz seksenmişsin sen. Full hepsini bastım sana. Ondan sonra buraya geldim. Savaş ödülü. Hepsi açık zaten. Şurada harcayacağımız bir şey var mı? Yok. Abi sen nasıl gelmezsin ki? Neyse, iptal diyelim. Elmasımızı geri alalım. Boş ver, hiç gerek yok. iki bin elmasa başka bir şey bakacağım. Güzel sağlam bir şey bakayım. Bir tane var. Arz talep meselesi galiba.
Hmm, yüzük. Bu da yok galiba. Aynen. üç özellikli olunca satılması ve alınması zor olduğu için. Yok ya, o zaman şunu bir tane şunu alayım. Tamam, ben vazgeçmeyeceğim ya, kalsın. En kötü bunu alsın yani. Neredesin abi? dört seviye. Oyun bug'a girdi lan. Ha gelmiş, tamam. Bir an gelmedi sandım. Altın yetersiz. Şöyle altını basayım hemen. Altın, altından yana bir sıkıntımız yok dayı. Sıkıntı yok. Sen bize yeter ki o potansiyel. Hatta şunları da basacağım hemen. Güzel. Değerlendir dedim. Artı bir K da oradan geldi. Neredeyse doksan K olduk. Şöyle hemen bir askere tıklamak istiyorum. Askerimiz de iyi. Da dur şöyle bir yapayım. Şöyle girdim. Buraya geleyim. Bas. Hiç affetme. Şöyle askerde algılama açık mı ona bakmam lazım. Seri bir şekilde açıkmış. Şöyle bastım. Değiştir dedim. Oradan üç yüz daha geldi. Hatta on yedi milyon altın var. Bas, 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 bas. Algıla dedim. Onu beş seviyeye çek. Tamam. beş seviye iyidir. Şöyle kadere gelmek istiyorum. Kaderi seri bir şekilde bir elden geçirmem lazım. Kader üç, dört, dört seviye. dört, dört. Bu da üç seviyeymiş. Hemen bir kaderi elden geçireceğim. Şöyle kadere şey diyelim. Şöyle bir bastım. Onayla diyelim. Topla al dedim. Şöyle yine bastım. Sonra yine onayla dedim. Sonra topla al dedim. Yine bastım.
Sonra bunu da onayladım. Al. Bunu da al abi. Şimdi seni seri bir şekilde bir beş seviye yapmamız lazım. Yok, senden olmazsın. İptal et dedim. Seni birleştirsem. Sen kaç seviyesin? on seviyesin. Tamam, seni birleştirdim. Seninle seni birleştirelim. Sen ne kadar olacaksın? Sen dört seviye oldun. Senle sen birleşseniz. beş seviye oldun. Tamam. Güzel. Hiç fena değil. Takasa gelelim. iki tane bundan alsam. Kaç seviye olacaksın sen? Sen beş seviye olursun bence. Aynen. Çok rahat beşsin. Neredeyse doksan K oldu. Ee, bir tur daha bastım. Daha da basamıyoruz sanırım. Maden topla. Yok, burayı sömürmüş zaten. Şöyle geldim. Ön ejder'e geldim. altmış iki tane var. Gel abi. Neyse, daha iyi oldu. Zırh, zeka, zırh. yirmi iki tane var. Neyse, riske atmayacağım. Şöyle şöyle artılar eksik, bayağı bir eksik, eksik şeyi var. Şunlardan bayağı iyi ilerlemiş. Şu gülleri kendime atacağım. <laughs> Gülleri kendime atacağım arkadaşlar. MARİYAN nerede? MARİYAN. Lan MARİYAN yok. Aga, MARİYAN yok ama. Abi nasıl MARİYAN yok? Oyundan attı. Tamam, tekrar geldik. Şöyle bir MARİYAN yazmak istiyorum ben ya. Tamam, hah, geldi. kırk üç tane gül atayım kendime. Bizim savaş gücümüz de bu kadar. Şöyle seti full dizdik mantıken. Evet, havadan dizdik onu. Bir tane daha şey basıp üzerine onu basmak vardı ama neyse. Şöyle ödeme bölümüne yine tıkladım. Hatta abi ne yapalım biliyor musunuz mu? üç, iki yüz elmas. Bir tane de bir seviye. O da öylesine S G için dursun. Saldırı, saldırı, saldırı. Abi siz niye bu kadar saldırırsınız? Sihirli saldırı yok mu? Var. Bir level bir leveldir dursun. Topla. Maksat, e, Apollo'da eser olsun yani. Başka hiçbir amacı yok yani, öyle söyleyeyim. Donat dedim. altmış beş S G verdi orada. Ee, ondan sonra şöyle etkinliklere tıklayalım. Oradan ödeme bölümünden halka arıza girelim. Peri güçlendirme okey. Yumurtadan iki yüz yetmiş tane var. iki yüz yetmiş taneden aslında şundan alsam. Hmm, max ne kadar yapar? altmış tane mi yapıyor lan?
dört yüz tane. Gayet makul kalabilirler. seksenden de hatta direkt böyle seksen yapsam. Tamam, seksen. Hiç fena değil. Şunu geri kalanı harca abi. Şöyle bas, zaten gerisine gelirse o kadar da önemli değil şu anlık. Ne kadar ne, ne geliyor buradan? Bakıyorum. Peri anlaşması, peri tozu, boş. Aynı şeyler. O kadar da önemli bir şey gelmiyormuş. sekiz tane ondan var. Şöyle geliyorum. Teknolojiye tıkladım. Evet. İyi ki geçti. O ge-, onun geçmesi gayet güzel oldu. Neredeyse doksan K'yı gördüğü hesap. yirmi altı binde bir şeyi var. Şuradaki şunları basabilecek miyiz ya? Şunları şöyle yapsam. Mozaikleri falan, mozaiklerine hiç bakmadım hesabın ya. Mozaikleri nasıl? Mozaikler normal gibi. Abi bunda delik açık yok ya. Şaka mısın? Açık delik yok. Şunu aç. Şunu at içlerine. Şuraya gelelim. Şimdi şöyle geldim. Tak diye bunu yapıştır. Şunu kritik yapıştır direkt öyle. Buradan üç tane daha attım kritiğe. Hesabı en azından bir doksan K yapıp öyle bırakmak istiyorum. Şöyle birleştirdi. Tamam. Bas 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 bas. Bas bas bas. Bunu da bas bas. Bir tane de blok oldu. İyidir. Götürür bizi yani. Şöyle girdim. Bir tane seni atacağım. Şöyle geldim. Bir de seni atadım oraya. Kaç K oldu? Neredeyse doksan K oldu hesap. Şöyle bir tıklıyorum. Eksiği neler var? Eksik, eksiklere bakmak istiyorum. Şöyle baktığımız zaman pek de bir şey göremiyoruz. Evet. Harbiden pek de bir şey yokmuş şu anlık. yüz otuz bir tane şeyden var. Basılır. seksen bir geldi. Ama pot, bu gayet güzel oluyor bu arada. Kasması, yapması falan filan. Şöyle şuradan çıkalım. Burada bir şey var mı? Yok.
iki yüz yetmiş bir tane var. iki yüz yetmiş bire bir tur şeyden bassam. on altı tane de seferi varmış. Seferleri gayet güzel. İleride, ilerleyen zamanda ona çok işine yarayacaklar. Eminim. Şundan beş tane var. Şu, şu abi bakın şu altın değerinde. Şu an hani niye aldın diyeceksiniz. Ben onu altmış beş seviyede altmış beş seviyede basacağım. Onun S G'sini uçuracağım yani. Bu hesabın S G'sini o uçuracak. Şundan da yüz beş, yüz dokuz tane var. Hayvan gibi yani. Böyle bir geliyorum abi. Dilek havuzundan tak. Yak. Hiçbir şey vermiyor. Dilek havuzundan şunu da atayım. Şunu basacak altınımız kalmadı lan. Şaka mısın? Şöyle bir altın aldım. Şunu basalım. Bunu basalım. Bir doksan K olsun hesap ya. <laughs> Abi şaka gibi doksan K olmadı. <laughs> Ucunda bekledi hesap. Tamam şöyle geldim. Neredesin sen? Tamam. Bir dakika. Bir tane kritiğimiz yok mu? Bir kritik. Tamam varmış. Tamam seni yükseltelim. Ya şu an doksan K yapıp bırakacağım. Ama, e, eminim bu hesap altmış beş olduğu zaman bir de biraz altmış epiklerine biraz önem verdiği zaman bu hesabı çok rahat bir şekilde yüz on K yapacağım. E, ekipmanlarını dizeceğiz. Daha artıları yok. Biraz kaderine yüklendim. Ya şu diyeceksiniz şunun artılarını da yapabilirdim. Yapılabilir ama, e, aceleye gerek görmüyorum şahsen. Daha kaderi cidden bir elden geçmesi gerekiyor. Ama gayet güzel kasılabilir. Hiçbir sıkıntısı yok yani. Şunu şuna birleştir. Aynen. Şunu da en azından dört yaparız. Hepsini bir altı yaparsak gayet okey zaten. Neyse video bu kadardı. Abone olup like atarsanız da sevinirim. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanetsiniz.